Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bela men kesebe seyyi'eten ve ahadat bihi hati'etuhu feulâike ashabun nar. Hum fîhâ hâlidûn. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِنْكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ. Sadakallahul azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Rabbimizin lütfu, keremi, ihsanı ile yine bir cuma vaktinde birlikteyiz. Rabbimiz cuma vaktinde yapılan duaları kabul eder. Özellikle bir vakit vardır ki diyor iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, dua ettiğiniz zaman o vakte denk gelirse ne isterseniz Rabbiniz, Rabbimiz lütfeder diyor. İnşallah dualarımız o vakitlere e, denk gelir sevgili kardeşlerim. Evet, biraz önce okumuş olduğum ayeti kerimeler Bakara suresinde seksen bir, seksen iki ve seksen üçüncü ayeti kerimeler. Burada Beni İsrail'den, Yahudilerden, Hristiyanlardan bahsederken ortak değerlerimizden de bahsediyor. Bir Müslümanın nasıl olması gerektiğiyle ilgili de bazı tavsiyeler var. Onları sizlere inşallah önce okuduğum ayetlerin manasını e, belirterek başlamak istiyorum. Rabbimiz buyuruyor ki: Bela men kesebe seyyiyeten. Kim bir kötülük kazanmış da günahları kendini her taraftan kuşatmış ise işte bunlar ateş ehlidir. Hep orada sürekli kalacaklardır. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ diye başlayan ayette ise iman edip salih amel işleyenler işte öyleleri de cennet ehlidir. Hep orada süresiz kalacaklardır. Ve bir zamanlar İsrailoğullarından şöyle bir söz almıştık. Allah'tan başkasına tapmayacaksınız. Anne ve babaya, akrabaya, öksüzlere, yoksullara iyilikte bulunacaksınız. İnsanlara güzeli söyleyin, namaz kılın, zekatı verin diye emretmiştik. Sonra pek azınız hariç sözünüzden, sözünüzden döndünüz, hala da dönüyorsunuz. Sevgili kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i açıp okuduğumuz zaman Allahu Teala sürekli iman edenlerden bahsederken, onların vasıflarından bahsederken, onların akıbetlerinin cennet olacağından bahseder. Daha sonra da küfür ehlinden bahseder. Küfür ehlinin halinden, ahlakından bahseder ve onların da ateşte olacaklarından bahseder. Bazen iman ehlini önceye alır, bazen küfür ehlini önceye alır ama sürekli bir cennet cehennem dengesi, dünya ahiret dengesi kurar. Kur'an-ı Kerim'e açıp baktığımız zaman cennet kelimesiyle cehennem kelimesinin de eşit olduğunu, yani biz müminlerin korku ile ümit arasında sürekli olmamız gerektiğini de vurgu yapar. Müslüman öyle bir duyguya sahip olmalı ki kendini hiçbir zaman en çok ibadet yapan, en güzel ahlaklı olan, en çok zikir yapan olsa bile kendini emniyette hissetmemeli. Ben kesinlikle cennete giderim diye böyle emniyette olmamalı. Bir kimse de ne kadar çok günah işlerse işlesin, ben kesinlikle cehenneme giderim diye ümitsiz olmamalı diyor. Zaten iman esaslarından bir tanesi de itikat kitaplarına bakarsanız e, havf ve reca diye bahsedilir. Yani korku ve ümit arasında olmak.
Ondan dolayıdır ki peygamberler bile Allah'ın azabından korkarlardı. Peygamber, bakınız Allah'ın masum kulları, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz rüzgar şiddetini artırsa böyle ayağa kalkar gezelerdi. Kendisine ne oluyor ya Resulallah dediklerinde geçmiş kavimlere rüzgarla da azap gelmişti. Acaba bir kusur mu işledik, azap mı geliyor diye endişe ediyorum derdi. Koskoca alemlerin sultanı Peygamber Efendimiz aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın Habibi, sevgilisi olmasına rağmen böyle bir korku içindeydi. Ben de Allah'ın rahmetiyle cennete gireceğim diyor. Yani hiç kimse ameline güvenmemeli burada. Ama buna rağmen bir insan ne kadar da günahkar olursa olsun, ne kadar da zulmedici olursa olsun, kıyamet kopma saatine kadar, kişinin de son nefesine kadar, sekerat hali girmeden önceki son ana kadar Allah'tan ümidini kesmemelidir. Hepimizin başına gelecek bir melek var biliyorsunuz. Her insan, geçmişte de, şu anda da, gelecekte de her insanın göreceği bir melek var. O da Azrail aleyhisselam. Azrail aleyhisselam bir insana görününceye kadar e, sevgili kardeşlerim, iman etmekte, tövbe etmekte kişiler serbest. İman etmiş ise Azrail aleyhisselam görününceye kadar, görünmeden önce iman etmişse o kişi kurtuluşa erer. Ama Azrail aleyhisselam gözüktükten sonra bir kafir artık ben iman ediyorum dese de bir fayda sağlamaz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili bir hadise anlatılır. Firavun'un hadisesi. Biliyorsunuz Musa aleyhisselam e, kavmini aldı deniz kenarına, Kızıldeniz'in kenarına geldi. Ama bu arada Firavun da ordusuyla e, peşine düşmüştü. E, Allah'a dua etti. Asasını denize vur dedi Cenab-ı Hak. Asanı denize vurunca açıldı ve Musa aleyhisselam ve on iki bin kişilik İsrailoğulları denizin içinden böyle kara parçası haline geldi. Yol açıldı. Karşı tarafa geçtiler. Firavun da e, peşinden geldi. Tam denizin ortasındayken e, sular Cenab-ı Hakk'ın emriyle kavuşmaya başladı. Bütün askerler boğulmaya başladı. Bu da boğulacağı sırada tabi Azrail aleyhisselam canını almaya geldiğinde ben de Beni İsrail'in Rabbına iman ediyorum diyecek oldu. Ama melek ağzını kapattı. Artık imtihan bitti. O iman Hakikat gördükten sonra geçerli değil, sınav bitti anlamında. Ee, Rabbimiz şimdi mi aklın başına geldi diyerek o imanın kabul olmayacağını bize bildirdi değerli kardeşlerim. Rabbimiz yaptığımız ibadetleri dahi, hayırları, hasanatları dahi, zikirleri dahi Ya Rab senin, senin şanına layık bir ibadet yapamadım. Senin şanına layık bir hayır yapamadım. Senin şanına layık bir övgüde bulunamadım seni diye mahcubiyetini bildirmeli. Ki nitekim Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hep dualarında bunu söylerdi. Ya Rab derdi, ben seni övmekten, senin şanını yüceltmekten acizim, sen seni övdüğün gibisin. Sen kendini nasıl övüyorsan öylesin diyerekten Allahu Teala'ya acziyetini bildirirdi. Biz de böyle dua edelim değerli kardeşlerim. Rabbimize elimizi açtığımızda Ya Rab sen öyle güzelsin ki, öyle mükemmelsin ki, öyle kusursuzsun ki sen gerçekten bütün övgülerin en yücesine layıksın. Ya Rab ben seni gerçek manada övemiyorum, seni gerçek manada zikredemiyorum, sana gerçek manada kulluk edemiyorum diyerek mahcubiyetimizi bildirmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Evet, burada bazı buyruklar vardı. Onlardan da kısaca bahsedelim. Bütün peygamberlerin geldiği tek bir dava vardır. Nedir o da? Allah'tan başkasına kulluk etmememiz. Bütün peygamberler insanlara geldiklerinde gelin ey insanlar la ilahe illallah deyin. Allah'tan başka ilah yoktur deyin. Ve de la ta'budune illallah deyin. Allah'tan başkasına ben tapmam deyin diye bu nidayı peygamberler kendi kavimlerine bildirmişler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunu bize bildirmiştir değerli kardeşlerim. Demek ki bizim birinci en önemli görevimiz, vazifemiz Allah'ı birlemek, la ilahe illallah zikrini gece gündüz söylemek, halimizle, ahvalimizle de Allah'tan başka hiçbir varlığa e, tapacak derecede boyun bükmemek değerli kardeşler. Tek gayemiz, hedefimiz Allah'a kulluk olmalı. İkincisi peki nedir? İkincisi ve bil valideyni ihsana. Anne babalarımızı da, bak demek ki ikinci emirde anne babalarımıza da iyilik etmek, onlara hürmet etmek, onlara İslam dairesi içinde e, Emirlerini tutmak, itaat etmek. Üçüncüsü e, vezil kurba vel yetama vel mesakin diyor. Yani yakınlarımıza, akrabalarımıza, e, yetimlere, işte fakir fukaralara, miskinlere, zavallılara da onlara da iyilik etmek değerli kardeşler. Müslümanın şiarıdır. Başta kendi akrabası olmak üzere her gün işte her cumada biz bir ayeti kerime okuyoruz. Ne diyoruz da? O ayeti kerimede Estağfirullah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba diyoruz. Yani şüphesiz ki Allah size e, iyilik yapmayı, adaletli olmayı ve akrabayı bakıp gözetmeyi emreder diyor. Onun için biz de akrabamızı, yetimleri, miskinleri, işte düşkünleri, e, fakir fukarayı, garip kurabayı gözetlememiz, kollamamız gerekiyor sevgili kardeşlerim. Üçüncü emir de buymuş demek ki. Ve kûlû linnâsi husnev diyor Cenab-ı Hak. Diğer bir emirde insanlara güzel söz söyleyin, e, iyilik üzere tatlı dilli olun diyor. E, tatlı dil insanı hani yılanı deliğinden çıkarır hesabı var ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da e, yani verecek hiçbir şeyiniz yoksa da tatlı sözünüzde mi yok, güler yüz tebessümde mi yok anlamında tebessüm sadakadır, tatlı dil sadakadır buyurarak bizlere bu buyruklarını bildiriyor değerli kardeşlerim. Ve diğer büyük emir tabii ve ekimus salah, namazınızı dosdoğru kılın diyor. Öyle bir gün kılayım, bir gün kılmayayım, bazı vakitleri işte kazaya kalsın, işte biraz sıkışınca e, ya bugün de kılmasak olmaz mı falan gibi yamuk bir ifade değil. Namazda bir vakit dahi ömrümüzde geçirmemeliyiz. Geçirmemenin mücadelesini vermeliyiz. Namazımızı da böyle huşu ile, tadili erkana uygun bir şekilde kurallarını, kaidelerini, farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini en iyi şekilde bilerek kılmalıyız değerli kardeşlerim. Ve atü zekah, Allah'ın diğer bir emri ise zekatımızı e, tas tamam, hatta fazlasıyla birlikte güzel bir şekilde vermemiz emrediliyor. Rabbimiz zekatlarımızı da en iyi şekilde vermeyi bizlere nasibi müyesser eylesin. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.